Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karikatür nasıl yapılır, çizgi film ee, efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi burada değil. Arkadaşlar önce bir Google Play'e giriyoruz. Play Store'e. Burada arkadaşlar yazacağımız cümle yok, bağlantı yok diyor, geçiyorum. Burada yazacağımız e, yani aramak istediğimiz program Mirror. Mirror diye bir program var arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Şimdi bu program yaklaşık on milyon kişi indirmiş ve otuz yedi megabayt bir şey var. Size şöyle göstereceğim. Şöyle iki sadece. Onu bir göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bunu yükleyelim. Ondan sonra başlayalım. Gerçekten işe yaradığını söylüyorlar. Hatta ben de yaptım. Benim bu YouTube profil resmimde görebilirsiniz. Yani fazla bir megabayt da harcamıyor arkadaşlar. Öyle çok internet, <clears throat> internetinizi harcayacak bir durum değil. Evet, programımız yükleniyor. Hadi. Evet arkadaşlar, program yüklendi. Şimdi açıyoruz. Mirror. Mirror diye Play Store'ya yazdığınız zaman şey yapar. Mirror kullanıcı sözleşmesi diyor arkadaşlar. Kesin kutusunu tıklayarak kişisel verilerinizi Mirror'un falan filan dedi işte. Kabul ediyor musun dedi. Kabul ediyoruz dedik. İşte önce bu mesela galeriden bir resim çekmek için buna izin vermeniz gerekiyor. İzin ver diyoruz. Şimdi arkadaşlar önce bir resim çekelim şöyle. Mesela örnek veriyorum. Işık arkada kalmasın arkadaşlar. Hatta şöyle bir farklı bir şeye bakacağım şöyle.
Resmi çektik arkadaşlar. Bizim resmimize göre stil ayarlıyor bu. Mesela burada farklı bir stil vermiş. Burada farklı bir stil vermiş. Şunu seçelim mi? Ya da bunu mu seçelim? Bunu mu, bunu mu? Hangisi daha iyi sizce arkadaşlar, bir karar verelim. Beyaz mı iyi yoksa bu farklı mı? Saçım şurada yukarıda böyle göründüğü için saçı böyle çıkardı. Bunu seçelim. Şimdi saçı ben normal yapacağım. Kendi saçım gibi yapacağım. Sadece saçı değiştireceğim. Yoksa diğer şeyler hep aynı kalacak arkadaşlar. Saçı yaptığım zaman gerçekten bana benziyor benzemiyor mu anlarsın zaten. Şimdi oldu. Ondan sonra çıkartma alın diyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela arkadaşlarını davet edebiliyorsun WhatsApp'tan, mesajdan. Geç burayı. Buraya da geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim yapmış olduğumuz karikatüre göre çıkan resimler. Şunlar ödül yazanlar V I P olan arkadaşlar. Yani biz onu kullanamayız. Yani V I P üyeliği açmamışım daha. Mesela çok güzel. Mesela bu şeyde YouTube'da kullanmak istediğiniz bir resim olabilir. Başka bir şey olabilir. Mesela şu para resmi. Mesela bunu YouTube'da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zengin milyoner diye. Ya da farklı bir şey göstereyim size. Ben bunu yapmışım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben böyle bir Türk bayrağımıza yakışır şekilde. Ondan sonra çok güzel şekiller var. Egzersiz yapan spor için bak. Mesela örnek veriyorum, bir tane YouTube kanalınız var. Spor kanalı. Böyle yaptığınız sporları çekiyorsunuz. Mesela şu sizin için uygun olacaktır. Yaptığınız sporları çektiğiniz için gerçekten sizin için uygun olan bir şeydir. Ondan sonra başka ne var burada? Çok yani birçok çeşit var arkadaşlar, bitmiyor. Ve bunu kime gösterirseniz gösterin, yani size benzetirler zaten, farklılık yok. Şöyle yazı şeklinde olay var bak mesela. Size göre ayarlamış. Uyuyor, kalkıyor ya da.
Şöyle şarkıcı var. Şöyle gemide, teknede. Bu şekil devam ediyor. Mesela şu var. Mesela bak bunu P U B G videosu çekenler var arkadaşlar. Aynı ben de P U B G videosu çektim. iki yüz altmış sekiz izlenme geldi. Ona fazla bir izlenme gelmedi. P U B G videosunda mesela bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Hatta ben bunu kaydediyorum. P U B G videosunda da bunu kullanabilirim. Ondan sonra acaba ne var başka? Başka da şekil yok ama bayağı bir şekil var yani. Şöyle el. Şöyle bak, aynada kendinizi çekiyorsunuz, asansördesiniz. Kendinizi çekiyorsunuz. Uçaktan inerken mesela örnek veriyorum. Onlar hep şey, V I P de. Yani göstereyim yani V I P üyelik alırsanız bunda gerçekten güzel şeyler yapabilirsiniz. Bak YouTube kanalına bak, bir resim daha olabilir mesela şu şekil. Bu şekil bir resim olabilir YouTube kanalına. Ondan sonra başka daha yok. Ama şekil çok arkadaşlar, dediğim gibi buradan şekiller bulabilirsiniz. Yani zor bir şey yok. Kolay bir program. İstediğin zaman stil değiştirebilirsiniz. Çok güzel şeyler var. Bu tür videoların tanıtım videoları olsun, oyun videoları olsun veya bu karikatür ya da bir keşfettiğim, tanıttığım uygulamalar, daha çok uygulama var arkadaşlar. Gerçekten işinize yarayacak, e, Android'den video çekerken işinize yarayacak çok program var. Çok şey var. Gerçekten çok iyi programlar var. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ben şurayı tekrar göstereceğim size. Maksat aklınıza kalsın, yanlış bir yere gitmeyin. Play Store'ya Mirror yazdığınız zaman direkt şu bayan resmi çıkacak. on milyon kişi indirmiş zaten. Bunu indiriyorsunuz ve kolaylıkla beş dakikada işinizi hallediyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.